Beklemek ne zormuş. Bileğine kelepçe vurulmuş mahkum misali. Eli kolu bağlı beklemek, ulaşamamak ne zormuş. Demir parmaklıklar ardında kalıp durmak misali. Özlemek ne zormuş. Sanki uzaklardaki asker misali. Yaşamak ne zormuş. Bekleyerek özlemle yaşamak. Güzel bir başlangıcın müjdesi midir bu yaşam? Yoksa hiç gelmeyecek günlerin habercisi mi? Çözemedim, bilemedim. Bu bekleyiş niye? Ne kadar beklerse kazanır insan. Beklemese ne olur kaybettikleri? Sessizlik ne zordur. Duymak istediğin sesin hiç gelmeyen nefesi. Ne zordur kaybetmek hissiyle yaşamak. Kaybetmeyi istemediğin ama bir öfkeyle kaybettiklerin. Kimseye anlatamadığın duygularla sabahlara kadar boğuşmak. Kimseye göstermek istemediğin gözyaşlarınla baş başa kalıp kendini yiyip bitirmek. İşte sevgili, sen bu kadar yürekli olamazsın. Bu kadar yürekli olup bu kadar acıyla baş edemezsin. Şunu unutma ki sen olsan da olmasan da ben bunların da gelirim üstesinden. Bu kadar yürekli, bu kadar cesaretli, bir bu kadar da merttir benim yüreğim. Sen rahat ol bulunduğun yerde. Sevmesini öğrenmeden de dalış yapma kimsenin yüreğine. Kimse mecbur değil senin acılarını çekmeye. Kimse mecbur değil senin acılarını çekmeye.